Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir akapella yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Deli bir şiire adam olursan deli bir kadın sana aşık olur. Kördüğümün son düğümünde bulursun kendini, çözmesi basit olur. Çocukluğun umut olur, eskileri hatırlarsın bir ses, unut onu. Ben bir deli şair, sayfalarımda pas tutmamış yüzün, bu adam yine aşık olup. Renklere boğulup beyazında seni bulup yemin etmiş bir deliyim Allah huzurunda kafamı secdeye koyup. Anlat onu ruhumun derinlerinden başlayarak, süzülsün dudaklarımdan ilham perimle karşılaşarak. Ağlamaklı cümleler hangi dudaktan çıkar, hangi kulağa girerse o zaman aşkın cenazesi çıkar. Bil kadın, öldüremezsin aşkı. Yedi katlı cenneti beklersin sen ama izin vermez kul hakkı. Ey Allah'ım duy beni, yalvarışlarım sanadır. Hakkım helaldir ona, en güzel rüyalarımı ver ona. Tatlı uyusun prenses. Ben sabahları mutluyum, geceler zaten hep bir dert. Umuda yelken açtım, hayallerimi düşlüyorum. Çevirdiğim sayfalarda resimler, ben bir kadını özlüyorum. Yorulmak mı? Pes edersem son olayım. Ey Rabbim sonunda ben de mutlu olayım. Arşa bekler dualarım, melekler senindir. Sense benim sevgilim. Ey ümmeti Muhammed, ben bir garip Müslüman. Sıratından ben de geçem, bırakma elimi, senden nasıl vazgeçem? Bu dünya yalanmış, neyine kandı insanoğlu ben dahi bilmiyorum. Bildiğim tek şey ondaki beni özlüyorum. Basit değil çözmek aşkı ruhtan ayırmak gibi. Yine bir deli şairim, durmadı yazıyor kalemim. Sen sayfanı aç gönlüme, ben Allah için yazmaya razıyım sevgilim. Gönlünü kör etme medya maymunlarıyla. Şan şeref bayrak vatan namus ise satılmasına karşıyız. Kitap Kur'an-ı Kerimse.